Hi guys bro. En tepesini almak lazım. En yukarıyı.
Şu tepeyi mi diyorsun? Tamam.
Alamayız ki. Oraya alalım.
W ile kontrole bas. Süzülürsün oraya kadar. Hatta fark eden bir şey olmuyor ya. Adam gelen yok zaten. Sen oraya mı alıyorsun? O zaman ben de şurayı alıyorum. Çağırma burada da gelmiş ya. Geri çağırma. Gerçi burada gelmiştir de ondan sonra PUBG Mobile'e gelmiştir. Ben buradayım, bir havai fişek patlatayım. Yeter lan yeter. Düşmanlara yerimizi belli ettim.
Dayı oğlum çanta ver. Bir çanta ver.
Düşmanın gözü kör olsun, seni vuramadı ya. KNT'yi alayım. Uzatılmışını yani. Burada ne var? Oo, kübü alırız abi. Şöyle bir şey yapacağız. Şunu şöyle takacağız. Şunu şuna takacağız. Şunu atacağız abi. Tava. Kaskım, yeleğim falan her şey tamam. Sadece loot. Bir 5 tane bandaj alayım. Şimdi busların peşine bir de bombanın peşine düşerim. Bak niye almıyorsun ya? Allah Allah. Aldık mı onu?
Aa, orada uzatılmış mı vardı? Aynen. AK'de de var zaten uzatılmış bende ya. Hiç gerek yok. Uzatılmış var burada istiyorsan bak.
Ya. Tamam. O Dragunov var yine. Alalım.
Şöyle bir tane daha kit lazım. Tamam. Alan tam dibimizde.
Hmm.
Güzel yere gelmişiz de.
Alana sınırız.
Şimdi ne yapabiliriz? Bir kere sana şu kadar mermi çok fazla diye düşünüyorum. Hatta şöyle şunu da atalım. Biraz şöyle alalım. Buz toplamak için. Çantada yer yok. Ne güzel.
8 falan bulursan alırım.
8.
Hı. 6 8.
2 tane 2 tane 4 var.
Dragunov'da 4 var bende ya.
Bak bir tane yarım tutamak alıyorum. Silahların ne senin?
Dragunov'la AUG var şu anda.
Ava vereyim gel onu da yarım tutamak. Sekmeni engeller.
Kırmızı mı?
Ha.
Kırmızı. Hı.
Şimdi şu 4'ü salla, şu 6'yı çektik. Okey. Şu şöyle bir at abi. Mecbur böyle toplayacağız busları ya.
I have a 6 times scope to spare.
Mermi bırakma neydi lan?
Sus la.
Kontrol değil miydi?
It's okay.
Alt değil miydi?
Shift miydi ya acaba? Hatırlayamadım ki.
Oy. Kapat. Bu oyunun sizindekilerin sesini nasıl kısıyorduk ya? Haritadan mı kısıyorduk?
S yok. Escape'e bas. Yukarıda isimler çıkıyor. Hoparlörler var, oradan kapat.
Anderson'u kapat. Giovanni'yi de kapat. Tamam.
Gene şöyle. Biz niye böyle bir şey yaptık ya? Hı? Biz niye öyle bir şey yaptık? Bu buna geçerli değildi. Şöyle bir şey yapacağım. Hatta şöyle biraz daha atacağım.
Adam var.
Sana mı sıktılar?
Ağzıma sıçtılar beni. Gelmen lazım. Burada ya açıkta. Beni aldı.
Konum.
Biraz gerizekalı. Canı yok canı. Biraz vurdum ben. İşte gördüm. İşaretle de görsünler. Orada gördün açıkta.
Hı hı.
Şey al. Araya al.
Tek kişi mi bu?
Evet. O ayak sesi bizim adam lan. Adam diğer evde bak.
Yok yok.
Orada evet. O bizim adam. Bak. Orada adam orada. Bir soldan. Önünde.
Gördüm.
Sağda sağda. Yumruk kaldırmaya Allah'tan yakın.
Kırma yeri yakın değil mi burada?
Hı hı. Ama 61 dakika 60 saniye mi? Öyle bir şey bekletiyor seni. Gerçi alandayız. Gelirsin o zamana kadar ya.
Aynen. Lootumu almam lazım. Lootum iyiydi benim. İçerideki loot'u alma, tamam mı?
Ne? Yok yok. Onu kaldırmak için mavi çip mi gerekiyor ya?
Benim.
Mavi çip yok.
Acaba ben benden mi alacaksın?
Mavi çip.
Benim çantadan falan mı alacaktın acaba?
Hiçbir bilgim yok ki, bir saniye.
Dene bakalım.
4 geldi.
Gidiyor.
4 kaldıracak herhalde seni. Aynen, çantadan mavi çip almak gerekiyordu.
Bilmiyorum ki.
Doğru. Öyleymiş.
Yok, o da kaldıramıyor.
Çantana baktı mı senin? Ha, kaldırdı kaldırdı.
Bakmadı herhalde ya. Ha, kaldırdı aynen. 142 saniye. 140 saniye. 2 dakika bekletiyor.
Sen loot'unu alabilecek misin? Alamayacaksın.
Yok, loot işi geçti artık. Compound'a bir yere girin de bari yanınıza geleyim.
Dur lan. Devam et. Oğlum bizi düşman değil bu adam öldürecek ya.
Gittiğin yolların hastasıyım be. Şuradan adam mı geçti? Lan durduğun yere bak, alan dışı ya.
Geliyorum. Nereye atlayayım?
Dur, safe bir yer alacağım.
Ben yanınıza geliyorum. Orada bekleyin.
Yetti ulan.
Nerede vurdun adamı ya? O eve alıyorum bak. Mavi çatıda.
Devam et.
Oo.
Tamam bak burada 6 var.
Al üstüne, ben alacağım senden. Benim hiçbir şeyim yok. Dragunov buldum bir tane.
Aa şey aldı. 4 numara aldı. Aa gel burada 4 var.
Ne alayım? Nana.
Burada boost var. Gel.
Araba geldi. Ha, bizim adammış. Kim sıkıyor lan? Baygın mı?
Aldım aldım. Aldım aldım onu.
Bu arkadan sıkan nerede?
Adam var burada.
Orası dediğin neresi lan? Geliyoruz.
Tabii ben mi yanlış gördüm? Adam buradan girdi, buradan çıktı. Adam vurmadı bunu.
Kaskın bir seviye ya. Kask bulursan söyle. 2 seviye falan.
Şu evin içine hiç bakmadım. Çantam varsa çanta var burada. Yoksa al. 556 istiyorsan bak burada.
Yok, ben 7.62 kullanıyorum.
Arkamız temiz. Ama yine de belli olmaz. Bak işte. Marklama özelliği yok bunlarda ya. Niye mark atmıyor? Düşman burada diye. 4 numarayı bak hüplettiler. Niye atmıyorsun abi markını? Ekipçe gelmişiz buraya, atlamışız.
Nerede? Duran nerede?
Burada yemişler adamı da.
Adam var. Ayak. Ha, bizim adammış lan. Var mı bir şey de?
Var.
Lan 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 lan. Lan arka evdeymiş lan. Lan arka evde. Bizim çıktığımız eve sızmış ya. Mert tutsana beni kayanın arkasında. Lan benim ben.
Lan dur gel gel gel.
Tut tut tut, F'ye bas.
Lan. Arkadaki ipne vurdu ya.
Arkadaki değil ya. Adam neredeymiş ya?
Arkamızda da var. Bir kişi daha var şu tarafta bak.
Bizim çıktığımız eve gelmiş adam ya.
Demek ki onda o vurdu.
Yok böyle bir şey ya. Biz buradan çıktık, adam buraya geldi. Ne ara sızdınız siz buraya, ben onu anlamadım ya.
Oğlum biz bunların hepsine bakmadık mı bu evlerin hepsine? Bunlar nereden geldi?
Biz buradan çıktık diyorum ya işte. Bu evden çıktık, buraya sızmışlar.
Allah.
Çakallar, ses de vermemişler.